8 Eylül Perşembe, Jüpiter gününden merhaba. Sabah 07.50 sularında ayın Şiron'la olumlu etkileşimi gökyüzünden şifa enerjisini aktığını biz fanilere müjdelemekte. Uyandığınızda hayatınızda şifalandırmak istediğiniz konuları aklınızdan geçirin ve Yaradan'dan ve gökyüzünün görevlerinden şifa dileyin. Saat 09.15'te ayın Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüne karesini gerçekleştirdikten hemen sonrasında 13.25'te ayın Uranüs'le karesi gerçekleşiyor. Sabah saatleri, iş görüşmeleri, toplantılar ve alacağınız kararlar açısından oldukça riskli. Öğleden sonra ayın Satürn'le kavuşumu gerçekleşmekte. Sıkıntı, tartışma ve yanlış anlaşılmalar ve baskı hissedebiliriz. Özellikle otorite figürlerinden bu baskı biz fanilere gelebilir. Patron, müdür, eş ya da anne ve babanızla tartışma ve sorun yaşayabilirsiniz. Ay boşluğa 15.33'te geçiş yapacak ve bütün gece boşlukta seyredecek. Eğer gece kuşuysanız 01.18'de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecede Güneş'in kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüyle olumlu etkileşimi, geleceğe dair yapacağınız hayallerinizi projeye dönüştürmek açısından oldukça ideal bir zaman dilimi. Bu saatlerde ayaktaysanız gelecekle ilgili hayallerinizi kaleme alın ve hedeflerinizi tek tek oluşturun. Ay Balık burcuna 07.42'de geçiş yapıyor ve önümüzdeki 2,5 günlük süreç içerisinde bütünsel olarak dünyevi anlamında daha algımız açılacak ve empat enerjisi gökyüzünden akacak. Ay Cupido asteroidi ile 13.14'te güzel bir etkileşim gerçekleştiriyor. Öğleden sonraki saatler arkadaşlarınızla iş ortamında keyifli vakitler geçirerek çalışma zamanı. 16.39 saatine dikkat. Ayın Venüs'le karşıt açısı gerçekleşmekte. İkili ilişkiler için riskli zamanlar. Yatırımlar için de ani karar vermemenizi tavsiye ederim. Günün güzel enerjilerini deneyimlemeniz dileğiyle hoşça kalın.